Evet, bu son yaptığım eserler e, akış. Akış teorisinden yola çıkarak yaptım. Ülkemizin son dönemde yaşadığı sıkıntılar malum. Hepimiz bilinçli mi veya bilinçsiz mi akış halindeyiz. Akış teorisini yazan Profesör Doktor Macar asıllı Mihaly Csikszentmihalyi e, kısaca şöyle anlatıyor. Tutkumuzu keşfettiğimiz, bizi zorlayan şeyler veya keyif aldıklarımız arasında dengeyi bulduğumuz bir optimum hali anlatıyor. Aynı zamanda bu çalışmalarım günümüzde varoluşsal meseleler sonucu dayatılan evetlere de göndermede bulunuyor. Sergimiz Nisan sonuna kadar Merkür Art Galeri'de, bütün sanatseverleri bekliyoruz. Teşekkürler.